Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yünlü kullanacağım. Evet modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Evet ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Yani çıkarmış olduğum ilmek 6, 6, 6 artı 4 ilmek ilave ettim. Arka yüzden de ilmeklerimi bir sıra ters ördüm ki e, anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için yaptım bu işlemi modeli dahil değil. Şimdi birinci sıra ön yüzden itibaren modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alarak 1 2 ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Sıradaki 2 ilmeğimi soldan girerek Sağa doğru kestim. Diğer iki ilmeğimi de şöyle yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte sola doğru kestim. Bu sırada ilmek sayımız eksilecek. Üçüncü sırada ilmeklerimizi tamamlayacağız. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Dört ilmek düz örüyorum. Bir, iki, üç. 4 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1 2 ilmek ters ördüm. İpi markaya alarak yine sıradaki 2 ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. 2 ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek 2 ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. Burada devam etseydim 4 tane düz ilmek örecektim. Ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. devam ediyorum kenar ilmeğimi örmeden aldım kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz yani ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum 2 ilmek ters 2 ilmek düz 4 ilmek ters bir. 2 3 4 ilmek ters ördüm. İpi markaya aldım. 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1 2 ilmek ters. 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Devam ediyorum. Modelimin 3. sırasında ve ön yüzündeyim kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine 2 ilmek ters örüyorum. 1 2 Şimdi birinci sırada ilmek sayımız eksilmişti. İlmek sayımızı eski haline getireceğiz. Bakın şu aradan bir ilmek çıkarıp uzattım. Daha sonra bu 2 ilmeğimi şöyle tek tek düz örüyorum. Aynı yerden bir kez daha ilmek çıkarıyorum. İlmek sayımız eski haline dönmüş oldu. 2 ilmek ters İp markaya aldım. 4 ilmek düz. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters ördüm. İp markaya aldım. Yine bakın 2 ilmeğin ara boşluğundan bakın şu şuradan değil, bir alttan ilmeğimi çıkarıp uzattım. 2 ilmeğimi şöyle tek tek düz ördüm. Daha sonra aynı yerden bir kez daha ilmek çıkardım. 2 ilmek ters kenar ilmeğimi düz ördüm. 3. sıramız bu şekildeydi. Modelin dördüncü ve son sırasındayım. Burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz. Bakın aradan çıkardığımız ilmekleri de ters örüyoruz. 3 4 1 2 ilmek düz 2 3 4 ilmek ters 2 ilmek düz 1 2 3 4 ilmek ters ördüm 2 ilmek düz ve kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet modeli bir kez kurduk. Model hep bu dört sıranın tekrarından kaydırmalı olarak oluşuyor. Şimdi tekrar model kuracağız. Modeli kaydıracağız. Yani şurada yaptığım işlemi düz ilmeklerimin üzerine yapacağım. Tekrar model kuralım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana alarak iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu ilmeklerimi düz öreceğim. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Dediğim gibi burada yaptığım işlemi düz ilmeklerimin üzerine yapacağım. Soldan girerek 2 ilmeğimi sağa doğru kestim. Diğer 2 ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirerek 2 ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. 2 ilmek ters, ipi markaya aldım, tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm, ipi benden yana aldım, 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Evet, ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Arka yüzde ve ikinci sıradayım, ikinci modelimin. Burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 düz 1 2 3 4 ilmek ters 1 düz pardon 2 düz 2 ilmek ters tekrar 2 düz 4 ilmek ters 2 düz kenar ilmeğimi ters ördüm ön yüzdeyim devam ediyorum 3. sıradayım kenar ilmeğimi örmeden aldım kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek ters örüyorum ipimi arkaya aldım 4 ilmek düz 1 2 3, 4 ilmek düz ördüm, 2 ilmek ters. İpi markaya aldım. Burada ilmek sayımız eksilmişti. Ilmek sayımızı eski haline getireceğiz. Şu aradan ilmeğimi çıkarıp uzattım ve bu ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. 2 ilmeğimi. Ardından yine aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum ve uzatıyorum. 2 ilmek ters. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm 2 ilmek ters kenar ilmeğimi düz ördüm 3. sıramızda bu şekildeydi modelimin 4. ve son sırasındayım burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum bu sırayla birlikte de modeli iki kez kurmuş olduk daha fazla devam etmeyeceğim Model anlaşıldı zaten. 4 sırada bir kaydırmalı olarak devam ediyor modelimiz. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerine ve de büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. iki ilmeğim düz kenar ilmeğimi ters ördüm Evet bakın model ortaya çıktı kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor ben burada modeli lastik üzerine denedim kalıp gibi duran bir model Yapımı da oldukça kolay ve de şık bir model. Bence bu rengi de çok yakıştı. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süetlerinde, hırka yapımında kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi yapımında ev tekstilinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Aynı zamanda da hızlı ilerleyen bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.